Anne Eli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size kolaylıkla yapabileceğiniz bir ıspanaklı börek tarifimle geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim.
Ispanaklı böreğimizin hamuru için arkadaşlar çok az malzemeye ihtiyacımız var. Öncelikle iki bardak ılık suyumuzu koyalım. bir çay kaşığı kadar kuru maya, bir tatlı kaşığı kadar tuz. Şimdi de unumuzu şöyle yavaş yavaş koyalım. Öncelikle ilk bardağım. Hemen ikinci bardak unumu da koyuyorum. Üçüncü bardak unumu da ekliyorum. Şimdi dördüncü bardağımı da koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle elimizle hemen beşinci bardak undan da yavaş yavaş koyarak yoğuruyorum. Her zaman son bardak unumuzu kontrollü koyalım arkadaşlar. Hemen kalan unumu da ekliyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. Altıncı bardağımdan biraz daha koyuyorum arkadaşlar. Toplamda beş buçuk bardak kadar un kullanmış oluyorum. Şöyle birazcık daha kullanayım. Altıncı bardağımın şöyle yarısı kaldı. Toplamda beş buçuk bardak kadar un kullandım. Hamurumuzu şöyle dört beş dakika kadar güzel bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. beş dakika kadar dinlendirelim. O aşamada biz de yağımızı hazırlayalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız, yüz gram kadar da tereyağımızı eritelim. Hamurumuzu şöyle beş dakika dinlendirmemiz yeterli oldu arkadaşlar. Şimdi de hemen masaya alalım. Biraz da masada yoğuralım. Şöyle altını üstünü biraz unlayalım ve hamurumuzu şöyle güzelce yoğuralım. Güzelce yoğurduğumuz hamurumuzu da arkadaşlar şöyle üç eşit parçaya bölelim. Ve şöyle portakal büyüklüğünde üç tane beze haline getirelim. üç bezemi de aynı büyüklükte yapıyorum arkadaşlar. üç tane bezeden bir tepsi börek elde edeceğiz arkadaşlar. Hemen hiç beklemeden ilk bezemi açıyorum. Bu böreğimiz arkadaşlar hem çok kolay bir börek hem de gerçekten çok lezzetli olacak. Şimdi hep beraber yapalım. Şöyle hamurumuz oldukça yumuşak arkadaşlar. Açması da bir o kadar rahat.
Şimdi şöyle bir fırın tepsisi büyüklüğünde açacağım. Bu yeterli oldu arkadaşlar. Hemen arasına daha önceden eritmiş olduğumuz yağımızı sürelim. Daha öncesinden eritmiş olduğumuz yağımızı her yerine sürelim. Şöyle bir fırça yardımıyla da güzelce sürüyoruz. Yağımızı her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra arkadaşlar burada da şöyle iki tane kesik atalım. Şöyle hemen bir ucundan diğer ucuna katlayalım. Bu şekilde yağının her yerine gelmesi, kat kat olması için yapıyoruz. Hemen bu ucundan da aynı şekilde üstüne kapatalım. Ve şöyle kapatıp şu araya yine biraz yağ koyalım. Ve her yeri yağlanmış olsun. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. İlk bezemizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi de diğer iki bezemizi aynı şekilde yapıyoruz. Ben bezelerimin hepsini tamamladım arkadaşlar. Şimdi de üzerini kapatıyorum ve dolabıma götürüyorum. Yarım saat kadar dinlendiriyorum. Hamurumuz e, dolapta dinlenirken arkadaşlar biz de hemen iç harcını hazırlıyoruz. Burada beş yüz gram kadar ıspanağım var. Bir büyük baş soğan doğradım ve peynirim var. Şimdi hemen soğanımızı kavurmaya geçelim. Şimdi de soğanlarımızı hiç soğutmadan sıcak sıcak ıspanağımızın üzerine koyalım. Şimdi şöyle hemen karıştıralım. Ispanaklarımız zaten hemen bunun sıcaklığında yumuşayacak. Soğanları bir güzel karıştırdıktan sonra üzerine de biraz beyaz peynir ya da lor peyniri de olabilir ya da olmayabilir de arkadaşlar. Evimizde hangisi varsa peynirimizi ekleyelim. Ben beyaz süzme peynir kullanıyorum. Hepsini güzelce karıştıralım. Damak tadımıza göre şöyle yarım kaşık daha ıspanağıma tuz ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Ispanaklı iç harcımız da bu şekilde hazır. Bezelerimizi dolaptan alıyoruz ve açmaya geçiyoruz. Bezelerimi tek tek açıyorum.
Hemen altını üstünü biraz unlayalım. Bir oklava olur, merdane olur, hangisi kolayınıza geliyorsa hemen açmaya geçiyoruz. Dinlendiği için çok da rahat açılacaktır. Böyle yağları ufaktan kenarından çıkabilir arkadaşlar. İçi yağlı olduğu için hiç önemli değil. Şöyle güzelce tepsi boyutunda açalım. Tepsi boyutunda olup olmadığını da şu şekilde anlayabiliriz. Hemen tepsime alıyorum. Arasına biraz yağ sürelim yine. Üzerine hazırlamış olduğumuz ıspanaklardan koyalım. Şöyle iki kat koyacağız arkadaşlar. O yüzden yarısını bu katına, yarısını da diğer katına yapacağız. Bu şekilde birinci katını yaptıktan sonra hemen ikinci bezemizi açalım. Şimdi saniyeler içinde hemen yaptığımız bezemizi de tepsimize yerleştirelim. Böyle küçük olduğunda önemli değil arkadaşlar. Şöyle biraz çekiştirerek tamamlayabiliriz. Şöyle kenarlarını da sıkıştıralım. Bu katıma da aynı şekilde ıspanağımı yerleştiriyorum. Öncelikle biraz böyle hafiften yine yağlıyoruz. Dediğim gibi çok yağlamayalım. Bu şekilde yeter. Şimdi hemen kalan ıspanağımı üzerine koyuyorum. Şimdi daha önceden ayırmış olduğum ıspanağımı da bu katına yerleştiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde eşit bir şekilde yayıyoruz. İkinci katı da hazırladım arkadaşlar. Son bezemi de açıyorum. Hemen son katımı da koyuyorum. Ve şöyle kapatıyorum. Şöyle elimizle de hafiften bastıralım. Şimdi de üzerine yumurtamızı sürelim. Ve üzeri için hemen biraz susam, biraz çörek otu atalım. Ve bu arada fırınımızı açalım arkadaşlar. Fırınımız ısınsın. Böreğimizi de fırına götürmeden önce şöyle keselim. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlayalım. Fırından fırına değişiklik gösterecektir.
Böreğimiz hazır. Hemen fırınıma götürüyorum. Böreğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim.